Şimdi bot tur zamanı. Ama bot yok görünürde. Şurada Elbphilharmonie'den çıktığınızda buraya gelip feribota binip tur yapabilirsiniz. Bilet alma yeri de var şu makinalardan. Bizim Deutschland ticket'ımız olduğu için burada da geçerli. Ama bunu deneyin bence gelmişken çünkü çok keyifliydi. Hiç de esmedi yani. Hava esmesine rağmen şurada oturabildik.
Evet.
Kesinlikle içeride oturmayın. Yukarıda oturun. Burada böyle bizim İstanbul'u bilenler için Galata Köprüsü'nün altında balık ekmekçiler olur.
Evet, oraya andırıyor.
Orayı andırıyor değil mi?
Aynen.
Onun gibi çünkü bakın. Mesela Almanya genelinde veganlar ve vejetaryenler için yani her yerde her çeşit şey bulunabiliyor. Balığın bile Allah kuş kafama <laughs> şeyini yapmışlar ya. Size fiyatları da gösterelim. Captain's Diner. Şurası da güzel bir mekana benziyor. Bakalım. Fiyatlar deminki yere göre birazcık daha tuzlu. Hediyelik eşya alabileceğiniz souvenir.
Buradan turlar satın alınabiliyor. Ticket. Tamamen bir liman şehri ya. Çok hoş. Berlin'de bizim böyle denizimiz şeyimiz olmadığı için burası şu an çok bana iyi, güzel geldi.
Evet. Tam turistik bir yer gibi. Yani tatil beldesi havası veriyor.
Evet. Ki soğuk olmasına rağmen.
20 euro büyükler, çocuklar 10 euro. Gezinti teknesi fiyatları. Burada martılar çok agresif. Acayip agresif. Kapışacaklar yemek için.
<laughs> Yemeğimiz de yok ki, anlamadım.
Onlar yere attı ya.
<laughs> Üstümüze niye atıyorsunuz kardeşim? <laughs>
Yere ekmek attılar. Kuş saldırısına uğradık. Martı saldırısı.
Yemin ederim çarptı kanadı bana. Mert kaçtı hemen beni bırakıp. Nerede? Kaçtı, bu tarafıma kaçtı hem de. <laughs>
Benim elimden daha önce ekmeğimi Rostock'ta çaldıkları için travmam var.
Allah Allah. Travması var. <laughs> Martı.
Yemeğimi elimden ekmeğimi kapıp gittiler. Yani hatta ekmeğimi kapmadı bile. O kadar iyi biliyor ki direkt balığımı ekmeğin içinden aldı, bana ekmeği bıraktı yani.
Karbonhidrat yemiyor. <laughs> Martı.
Aynen direkt.
<laughs> Diyet yapıyor. <laughs> Protein diyeti. Buradaki fiyatlara bakalım. Daha uygun gibi 5 euro demin. Ama orası biraz daha
Fish and chips İngilizlerde unutulmamış.
<laughs> hani Fischbrötchen'de daha uygun olmasını beklerdim. Çünkü buradan, yani buranın, hani başka bir yerden ithal gelen bir şey değil yani. Buraya ait bir şey. Ama şu an burası turistik belki biraz. Bilmiyorum.
Olabilir turistik olduğu için.
Bugün de yani hafta içi Berlin'de 8 Mart resmi tatil ama burada değil. Hamburg farklı bir eyalet olduğu için. Ama millet biralarını almış içiyorlar. Sonuna kadar yürüdük şu an. Evet, burasıydı kaydettiğim yer ve sıra var, görüyorsunuz. Demek ki
Yürük geçsen.
en popüler yeri bulmuşuz.
Moin. Zweimal Backfisch.
Okay.
Yardım et. Nerede bu?
Şurada oturacak yer var mı bakalım mı?
Hier ist noch frei.
Yiyecek.
426 metre uzunluğunda bir tünel. Şehrin iki yakasını birbirine bağlıyor yer altında. Adamlar 1927 yılında Avrasya Tüneli'ni yapmışlar.
Aa, buradan bisikletli geçti. Şu ortadan bisikletliler gidiyor. Kenardaki kaldırımlardan insanlar yürüyor. O yüzden çok geçmek istemiyorum. Bisikletler çok agresif ama şu an kimse yok sanırım. Bakalım. Bayağı uzun bir tünel. Bizim gibi turistik insanlar da var ama normal hani alt geçit gibi burada yaşayanlar burayı kullanıyor. O çok çok değişik bir şey yani.
Tabii günlük hayatında
Tarihi bir yerden geçiyorsun. Asansörle mi çıkalım, yürüyelim mi? Takipçiler yoruma. <laughs>
ama yok çok iniş neyse de yürünmez.
Ve Hamburg'a karşı kıyıdan bakıyoruz. İşte görmüş olduğunuz bu nehrin tam altından karşıya geçtik.
Da biraz önce limanda yediğimiz Fischbrötchen şeyinin küçük bir şubesi. Turistik yer açmış. Bakalım fiyatlar farklı mı? Aynı gibi duruyor. Şimdi geçtiğimiz tünelden, asansörle gittiğimiz tünelden merdivenle inip geri döneceğiz.
Evet, bakalım merdiven deneyelim bu sefer de.
Biraz uzun gözüküyor ama deneyeceğiz bakalım.
Evet, biraz yüksek. Şu anda Portekiz Mahallesi'ne geldik. Binalar, mimari, her yer Portekiz andırıyor.
Portekiz'i özledim ya. <laughs> Sanki yaşamış gibi bir haftalığına gitmiş. Ama olsun. Gayet güzeldi.
Burası da Hola, Lisboa, Porto.
Porto. Burası Ola Lisboa.
Coimbra. Portekiz şehri Coimbra.
Nerede?
Bu dükkan.
Aa, evet, Coimbra.
Her şehrin bir adını koymuşlar burada.
Çok tatlı.
Bu kafelere bak. Sağdaki bayağı var. Soldaki var.
Tatlı bir kafe çok. Orada güneşte dışarı, ha, içeride mi oturalım?
Fark etmez, dışarıda da oturabiliriz.
Birazcık rüzgardan serseme döndük. <laughs> İçeride bir kafede oturalım istedik.
Burası da var.
Almanya'da gençler şeyi çok seviyor. Arkamda görmüş olduğunuz gibi böyle hoparlörlerini getirip sokakta ya da U-Bahn'da, yani böyle toplu yerlerde müzik bangır bangır dinlemeyi ve kimse de bundan rahatsız olmuyor, şikayet etmiyor. Kültür gibi bir şey olmuş artık.
Yıldız Parkı bu.
<laughs> Yıldız Parkı. Kuğulu Park, Ankara. Hep İstanbul'a benzettik biraz da Ankaralılar. Buraya aslında Nisan Mayıs'ta çiçekler falan açınca daha da hoş olabilir.
Evet, daha güzel olur.
Ama hava güzel bugün zaten. Kültür Park İzmir. <laughs>
Fuar.
Şunların üstünden geçelim. Ne dersin?
Sen çok böyle düşersin.
Amca bile geçti sopalarıyla ya.
Geç.
Bana hiç güvenmiyorsun.
Beni çek o zaman.
Hiç, hiç, hiç.
Yes.
Bravo! <laughs>
Sen de geç.
Çünkü sen bana güvenmedin.
Şuraya geç. Şuradan yürü sen de. Şurada buluşalım. Küçük çaplı bir gerilim yaşattı. Danke.
Und hier muss ich noch was erklären. Kennen Sie sich mit dem Tasting Tray aus oder ist es Ihr erster Mal?
Erste Mal.
Erste Mal? So, ich erkläre das mal ganz kurz. Und zwar, Sie fangen von ganz hinten an, also mit diesem Getränk, weil hier ist der Alkoholgehalt noch ziemlich gering. Ja? Der wird auch immer stärker und stärker. Und der hier ist am stärksten.
Ah, okay.
Ja?
Okay.
Und falls Sie dann was bestellen wollen, sind ja unten die Namen zu sehen. Das ist zum Beispiel Pils.
Ah, okay.
Ja? Ah, alle vier haben Namen, bis auf den letzten, das heißt aber unser Senatsbock.
Mhm. Ah, okay.
Senatsbock, ja?
Mhm.
Okay.
Das war's aber dann auch.
Ja, danke schön.
Dankeschön.